Really, nigga?
Ne oluyor lan?
Siyah ekranda kaldık. Herhalde bu benim hayatımı anlatıyor. Anlamadım ki ya. Oğlum bir hikaye yazak dedik karak. Dünyamızda şimdiye kadar görülmüş en büyük iki salgın virüs vardı. Buna üçüncüsü eklendi. Öncelikle bu iki virüsten... Hasbinallah. Öncelikle bu iki virüsten söz etmek istiyorum. Birincisi bildiğiniz üzere en yaygın. Bir saniye, bir saniye. Dayıcığım, kardeşim, canımın içi. Şu arabayı kenara çek ya.
Lan kahpe.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Ne, ne diyordum bak, bunlar yüzünden ne diyeceğimi unuttum ya. Ha. Dünyada en salgın iki virüs çeşidi mevcut. Birincisi herkesin bildiği üzere sok sok uygulama virüsü. Arkadaşlar bugün FiveM sunucusunda G T A beşte zombi modunda oynuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir hikaye yazacaktım. Tüh, böyle oyunum ben. Bir hikaye yazdırmadılar. Bin bir türlü başıma belalar geldi. Neler geldi neler. Yakın tarihte Omegli videosunu tekrardan yayınlayacağım. Tekrardan çekimlere başladık. Sizin için dayılara katlanıyorum. Kıymetimi konuyor. Oğlum grafiklere bak be. Oğlum ne oluyor? Bu zombiymiş. İyi misin? Ha, kendime kız arkadaş buldum bakın. Ben nereye gidersem beni takip et. Koro... Abi abi. Yavaş. Lan kornaya mornaya basmadan sessiz sakin bir şekilde dışarı çıkak, yoksa bizi zombi niyetine avlarlar abi. Sürekli olarak beni yiyorlar. Arabamız şekilli şukoralı, dijital göstergeli. Işıklı mışıklı ortam yok. R G B. Ne, neye çarptım lan? Bir soralım. Birine çarptım ben az önce ya. Aa kız da iyiymiş. Lan gel yanıma bin lan, gel birlikte gidelim. Vallahi hiçbir şey yapmayacağım ya. Ama hiçbir... Lan! İyi misin? Yani normalde çok güzel motorlarım var abi benim ama hiçbirini kullanmayı tercih etmiyorum. Nedeni ise... Aa şapkalı. Ne zaman güzel birini görsem hep çarpıyorum. Böyle bir korna çarp... Lan! Teyze net bir şekilde altın gününden çıkıp gelmiş. Haksız mıyım birader? Dalga mı geçiyorsun canım? Birader araba çok iyi gitmiyor mu be? Harbi diyorum on numara. Yine birine çarptık ha. Her arabaya bir laf ettiğimde bir güzel... <laughs> Ne zaman bir iltifatta bulunsak arabanın önüne biri çıkıyor, ona çarpıyoruz birader. Şehirlerden biraz uzak durmak istiyorum. Kendime bir bölge bulup güvenli bölge işaretleyip bak şimdi. Yer nedir? Nasıl verilir? Oynat bakalım. Bak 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 şoför gör. Şoför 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 şoför. Evet be. Bas kornaya yavrum. Abi dünyamızı zombiler istila etmiş olabilir ama trafik kurallarına uygun bir şekilde ha- hareket etmeye başlıyorum artık şu dakikadan sonra. Trafik.
Boş verin abi, burayı kes. Hemen şu dağa çıkıp abi kendime güvenli bölge çizeceğim. Abi buralar çok riskli bir yere benziyor ha yalnız. Lan bunlar tribe girdi ha. Benim dışarı mı çekiyor lan? Ne oluyor oğlum? Oyun tribe girdi. Birader bir müsaade edin arkadaşlar. Tamam tamam. Oğlum bunların ardı arkası kesilmeyecek mi ya? Abi bir tane helikopter falan çıkartsam, bir çelik yelek çıkartsam ha? Olmaz mı birader? Zombilere sinirlendim, server'a sinirlendim. Kendimi birazdan patlatacağım gazla. İzle. Bak tek teker nedir? Nasıl yapılır? Oynat bakalım.
Ölüyordum sandın ya.
Sahil daha güzel. Deniz kenarlı, ışıklı mışıklı. Ne oldu? Bir şey yok, bir şey yok. Oo burada mangal falan yakıyorlar herhalde. Ne olmuş lan burada? Bir şeyler dönmüş ha burada, bir şeyler var. Şarkı çalıyor mu dayı? Lan! Ateş beni de yaktı. <laughs> Çık buradan, çık çık. Şu eve geçeyim de. Bak şimdi taktiği izle abi. Bak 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 bak. iki yüz I Q izle. Şimdi motoru buraya koyuyorsunuz. Neden? Zombiler buradan geçemesin diye, tamam mı? Siz de şuraya çıkıyorsunuz. Neden? Daha rahat vuruş yapabilmek için, tamam mı?
Merhabalar.
Abi. Lan sen nasıl geldin buraya? Hayvan eti yemiş. Lan ölsene. Kendime şöyle bir yüksek konum bulayım. Ha, şunun gibi. Tamam tamam, bu kadar da yüksek değil. Tamam, burası iyi abi. Buraya herhalde gelemezler dedik. Daha sözümüz bitmeden polis abi. Dalga mı geçiyorsun canım ya? F B I gelmiş abi. C I A ajanından gelmiş abi. C I A ajanında da hiçbir şey çıkmıyorsa biz bitmişiz ya. Haksız mıyım kanka? Koskoca C I A ajanı, adamda hiçbir loot çıkmıyor birader. Böyle vaziyetim ben. Abi sahilde de... Lan nine sahilde geziyor nine. Burası sana göre değil ya. Oğlum burayı iyice kasabaya çevirdiniz ha. Bu ne iyice? Abi kasap bile gelmiş buraya. Ne alakaysa anlamadım ki ya. Biraz mantıklı zombiler koyun şuraya. Hani sahilde takılan gençler. Ee, baksana Daisy'ye bak kaç yaşına gelmiş. Yürü git, gün mü yapıyorsun lan? Ha? Sen kal birader, sen iyisin. İki video çekek dedik. Şimdi adamlar bana soracak birader. Sahilde bu adamların ne işi var? Sen hele sen. Bak şu köy. Bu evde bilgisayar oynayan. Bu çiğ köfte yiyen. Abi mermi bitti. Abi mermi mermi. Reload döndü. F B I ajanı sahilde mi yüzüyor abi? Bu, bu, bu şekilde polisler falan yani saçmalık ya. Bir telefon. Sen git yamaç paraşütüne git. Sen de gününe git. Lan sizin yüzünüzden sahile yüzmeye gelen hanımefendiyi vurdum ya. Oğlum ne oluyor? İyi paralar çıkıyor da bana mı? Ben mi yanlış görüyorum? Böyle ağır oynuyorum ki loot mut çıksın abi. Seviyemiz on altı. Şöyle bir kırk elli olabilseydik abi güzel olurdu ama. Aa güneş ne güzel lan. Oğlum şöyle bir hayatın. Abi şurada yaşamayı çok... Lan denizde ne var acaba? Denize girek. Yüzme biliyor mu ki bizim adam? Biliyormuş da. Zombiler yüzüyor mu? Hadi gel. Hadi. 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 Ne oldu? Aa denize giren kayboluyor ya. İyiymiş lan bu da. Yalnız ayakkabım mı kayboldu denizde? Bana mı öyle geldi? Ha. Kunduram gitseydi olay çıkartırdım burada. Vallahi buraları yakardım ha.
O kundurayı koyabilmek için ben iki saat uğraştım ha. Bu pantolona uymuyordu. Karakterin bazı şeylerini değiştirdim ettim. Bayağı uzun sürdü yani kanka, anlatabiliyor muyum? Yok mu motorun tekerini patlatıp yolda kalmam, böyle bir hikaye yazmam abi? Bence var ya ha. Motorun yolda tekeri patladı. Boom. Oho, kalabalık severiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar basit. Ve alınan şeyler yüzük, para mara. Birader bana araç maraç verin ya. Helikopter helikopter ver. Lan zırh almayı unuttuk. Bak zırh alamamıştık, doğru. Zırh alamamıştım çünkü şey param yetmemişti. Fakirim abi. Kankam bir saniye be ya. Bir dakika ya. Ne vuruyorsunuz oğlum ya? Ben size ne yaptım ya? Niye böyle yapıyorsunuz ki? Hayır şimdi öleceksiniz. Ondan sonra bana laf ediyorsunuz yani, anlatabiliyor muyum? Net aim kasmalık yer. Ha. Aim ring. Oha, altı tane kit çıktı la. Normalde bir bir çıkıyordu bu kitler, biliyorsunuz mu abi? Ben ilk seviyelerde falan ya seviye atladıkça böyle şeyler yükselmeye başladı. Ya veyahut da bu sahil harbiden güzel bir yermiş. Şuna baksana. Abi inanılır gibi değil. Oha. Hanımefendi burası gün yeri değil hanımefendi. Yanlış yerlerdesiniz. Hop pat. Harbi baya baya da para çıkmaya başladı ha. Gün batımı çok güzel ya. Lan çekil şuradan, manzarayı mahvediyorsun. Şantiyeden çıkmışsın buraya gelmişsin. Abi şu gün batımının güzelliğine bak ya. Şuradan fotoğraf alak da şöyle abi. Kapak fotoğrafı yaparız. Teyze gel fotoğraf çekilek gel. E, tamam burada ee, bunlar kayboluyor. <gasps> Araç sesleri de geliyor. Topuk topuk topuk. Lan kalk ayağa kalk. Ne eğiliyorsun oğlum, eğilme. Bunlar beni çiğ çiğ haşlar. Koş koş. Aha da helikopter beni buldu aga. Vallahi buldu. Abi yeme beni abi. Bir tek e, yönlerini şaşırtmam lazım abi. Kovalamaca kovalamaca. İnşallah beni bulamazlar. Abi dalmayın abi, dalmayın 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 dalmayın. Dalmayın abi, dalmayın. <laughs> Bas lan bas bas. <laughs> Bu devirde kimseye güven olmaz birader. Çek. <laughs> Abi iki, iki tane takım beni darlamaya geliyor ya. Uzaklaştık herhalde onlardan. Hemen buradan bir teleport atmam lazım. Güvenli bölgeye çıkabilirsem. Aslında onu şu an iki yüz I Q yapıp o tarafa tekrar dönebilirim. Ama ses kasıyorlardı muhakkak. Beni de oradan görmüş olabilirler. Allah! İyi misin hanımefendi? Şunlar çok hoşuma gitti birader ya. Tutturamadım diye kendime çok kızıyorum. Tribe girdim abi. Bir daha tutturmaya çalışacağım. Onları tutması lazım abi. Böyle pıt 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 çarpması lazım. Heh. Lan. Hasbinallah. Yine zombi yine zombi çıkıyor karşıma bak. Vallahi uyuz olmaya başladım ha.
Bir daha, bir daha, bir daha. Şu arka planda çalan radyoyu kapat, telif yiyeceğiz. Hep unutuyorum bunları. Onlar beni unutmuşlardır abi. Aga be. G T A San Andreas geldi aklıma. Direkt G T A San Andreas geliyor ya buraları görünce. Ah ah. Ne kadar da değiştirmişler oğlum. Buralar böyle değildi. Misal eskiden bu üst geçit yoktu. Bu yollar böyle değildi abi. Ne kadar da değişmiş görüyorsunuz değil mi abi? İnsanın ağrına gidiyor be birader. Evler bu kadar lüks değildi. Şurada bir tane bizim evimiz vardı. Bunu pek fazla kişi hatırlamaz. Hatırlayan bir kişi bile çıkar mı be? Neredeydi lan? O kadar çok bina yapılmış ki kendi evimi bile unuttum abi. Ha, şu evde herhalde. Tam şu evdi. Otopark burada değildi. Ah ah. Evimiz şuradaydı lan. Oğlum ya. Evimizi bile almışlar dayı, görüyor musun? Evimi bile almışlar. Yazıklar olsun. Abi benim karanlıkta sahilde kalmam yok mu ya? Time out. Run game frame. What's going on? Ben bahtı kara bir adamım. İnşallah serverdan ban yemedik. Yanlış bir şey mi yaptım ben? Ben yanlış bir şey mi yaptım? Dalga mı geçiyorsun canım ya? Abi kırk yılın başı video çekeyim diyorum, onda da ban yiyorum ya. Püh, yapacağınız oyuna da server'a da ben girmiyorum birader. Yeter. Yeter, girmiyorum ya. Oynamıyorum ya.